Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben ve Enes Brookhaven oynayacağız arkadaşlar. Brookhaven'da takılacağız. Trollemece falan yapacağız arkadaşlar. Böyle.
Hadi gel şu kıza yapalım.
Tamam. Arkadaşlar ben bir ev alayım. Sonra onu eve tıkayacağız arkadaşlar.
Sen yaz, ben alıyorum götürüyorum.
Yok. Dur. Sen ev al. Ev al bir tane buraya yakın.
16 numaraya gel.
16 mı?
Evet.
16 tamam. Bir saniye.
De ki YouTube çekiyoruz, gelsene.
Yok oğlum, direkt almaya çalışacağım. Tövbe estağfurullah. Tövbe.
Ne yazdı?
Tövbe, küfür ettim.
<laughs> Yani?
Ya bir dedi. Yok yok yok. Bizim şeyler görmesin. Bizim YouTube izleyenlerimiz görmesin. Küfür etmeyelim arkadaşlar.
16'ya gel.
Küfürlü videolar da izlemeyelim. Küfür de etmeyelim. Arkadaşlar video çekerken biz ilk aşk burada çekmiştik. Burası benimdi. <laughs> Evet arkadaşlar burada.
16 numaraya gel.
Oğlum kimseyi alamadım ki. Bak.
O kız var burada. Bak kanka.
Ben bir tane gördüm.
Kanka.
Adı oh, Enes aldı. Enes aldı götürüyor. <laughs> Neredesin? Neredesin lan? Arkadaşlar Enes aldı götürüyor.
Banlıyorum.
Enes'in yanına gittim arkadaş.
Banlıyorum.
Hayır hayır, ben banladım.
Banladım.
Arkadaşlar banlıyor. Dışarı çıktı. Bende gözükmüyor. Ha buradaymışsınız. Buradalar.
Aa, ben kızın evine girmişim. <laughs>
<laughs> Al oğlum şunu ya. Elif. Bunlar video mu çekiyor lan? Annem oğlum demiş. Anne yazmış. Acıyı taşı dedim. Ha, aldım.
Yazsana, video çekiyoruz.
Birini aldım lan.
Götür eve.
Enes yukarı bırakıyor bunu ha.
Hayır, yukarıya bırakmam.
Evet arkadaşlar bunu aldım ben.
Oğlan nerede?
Ben bunu banyoya koyayım. <laughs> Bırakıyorum tam çıkınca ev kilitle, banyodayız.
Ev kilitli. Hangi banyodasınız ya?
Gittim burada. Kapıdayız lan, kapıda. <laughs> Dış kapıdayız.
Bırak.
Yok ya evden atma, bu burada dursun. Attın mı?
He.
Tamam kapıyı aç çıkak. Dur ben bunu alayım bu sefer de.
Ben deniyorum.
Ben deniyorum şu.
Yazsana YouTube çekiyoruz yanımıza gelsenize.
Arkadaşlar yazacağım.
Yazdım %9. Kanka.
Bir saniye. Video çekiyoruz dedim. Alıyorum arkadaşlar. Kerem mi? Alıyorum arkadaşlar. Alıyorum arkadaşlar. Aldım lan. Videoda izledim geldi.
Bırak kanka, bırak kanka, bırak.
Bırak dedi. Bıraktım. Kilitle. Lan Tuğba da geldi. Kilitle. Çabuk aç kilitle. Aç bir. Aç. Aç aç. İki kişi geldi. Bunu da at. At kanka. Heh.
Oğlum ben şarja takayım. Hatta şarjım %8.
Ya %8 şarjı ya. Tamam at tak.
Çekil.
Evet arkadaşlar hemen kaldığımız yerden devam edelim. Enes beni ev ortağı yap.
Tamam.
Yaptın mı?
Bu şarjı takıyorum. Kim?
Beni bir <laughs> şarja tak diyecektim. Beni bir ev ortağı yap ya.
Yapıyorum, bekle.
Arkadaşlar buga girdi.
Bekle yapıyorum. Yaptım.
Yaptı.
Gelin yine kız tavlayak.
Tavlamıyoruz oğlum ki.
Kim öldürdü?
Tavlamıyoruz. Ne?
Seni birisi evden attı bug'la.
Arkadaşlar bu ne?
Gelin gel.
Oyunun bug'ını bulmuşlar. Lan bir de biz hacker'ız diyorduk kendimize. Hıyarmışız meğersem.
Ev soyak mı kanka?
Soyak.
Evleri kilitli olmayanlar kişi, evi kilitli olan kişi.
Direkt şeylerini alak. Tamam ben Lamborghini ile yanına geliyorum. Lamborghini midir? Ferrari midir? Yanına geliyorum işte, arabayı aldım. Neredesin?
Evin oradayım ona. Benim araba da şu kanka.
16 mı? Geliyorum.
Jeep.
Hop oğlum. Adam arabama vuruyor ya.
Oha, oyunun bug'ında arabama da şey koymuşlar. Çocuk.
Tövbe tövbe. Tövbe estağfurullah. Neredesin?
16'dayım kanka ya.
Kanka bekle hele ben geliyorum oraya ya. Jipte misin?
Evet.
Tamam geldim.
Ömür önüne bir sürü kız geldi.
Bekle kanka.
Ya.
Evet arkadaşlar devam edelim. Daha yeni 3.8 deprem olmuş. O yüzden videoyu durdurdum 2 dakika arkadaşlar. Bu depremde yaşayanlar geçmiş olsun arkadaşlar.
Ha dur ya.
Ne yapıyoruz? Tamam. Video çekiyoruz Tuğba, git.
Size gizli bölme gösteriyorum.
Enes abimiz bize gizli bir bölme gösteriyormuş.
O gizli bölmeyi
Aga be, ilk aşkta buradan düşmüştüm.
ya da gel burada yapmayalım. Kanka seni Tuğba diye birisi görmüş. Tuğla.
Tuğba diye biri beni takip ediyor ya. Lan Tuğba git. Tuğra, Tuğra.
Tuğla, Tuğla. Arabayı yıkatak mı kanka?
Sağ demiş. Sağ sesini.
Sağ sesi.
Sağ sesi Messi demiş.
Kanka ben giriyorum, sen giriyor musun?
Nereye lan?
Hadi gel çıkak.
Nereye girek?
Hiçbir yere oğlum, çıkak diyor.
İlerlemiyor lan, benim araba ilerlemiyor. Ya ben gidip gene eve şey tıkayacağım. Bir şey söyleyeyim mi? Şey troll yapak mı lan?
Ne trolü?
Sevalak mı diye troll yapak mı?
Ne?
Neyse ya, yapmayak.
Kanka söyle.
Troll yapak insanlara ya. Ne yapak?
Kanka benim arabama bin hele ya.
Oğlum ben Lamborghini ileyim ya. Ben niye o ezik arabayı bineyim?
Tamam ben basıyorum.
Bas. Nerede basıyorsun kardeş? Ben yukarı çıktım.
Biz çatışmaya devam ediyoruz baba.
Çatışıyor mu kanka? Çatışıyor mu oğlum? Nerede çatışıyorsun?
Yukarıdayım oğlum.
Oğlum ben yukarı çıktım, yoktun. Arkadaşlar bu arada size gizli bir yer göstermek istiyorum. Video çekenler için falan da çok iyi bir yer olabilir.
Ya kanka ya.
Bu Brookhaven Airport'a giriyorsunuz arkadaşlar. Bilmeyenler için söylüyorum.
Kanka o dediğin numaraya gelmiyor ki sen.
Ya bekle. Şuradan gidiyorsunuz arkadaşlar. Buradan koşuyorsunuz. Şuraya girdiğinizde arkadaşlar uçak. Bilmeyenler için söylüyorum. Burada yolculuk videosu falan da çekebiliyorsunuz. Bence çok güzel olmuş. Şuradan da kaptanlık alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu kaptan yazan yerde.
Hadi ya.
Geldim.
17 demişsin.
Yok oğlum, ben uçaktayım. Bu uçakta daha önce video çektik arkadaşlar. İlk aşk izlemeyi unutmayın. Çok güzel seri. Oynatma listesini yapmamı istiyorsanız ilk aşkın arkadaşlar. İlk aşk toplam bir 100 like olsun ya.
Kanka senin arabanda birisi var. Kanka senin arabanda birisi var. Ben senin arabanın yanında duruyorum ama.
Kimse yok. Kimse yok. Ben varım oğlum, arabaya bindim.
Gel yanımda.
Tamam, ben senin arabaya biniyorum. Kendi arabamı da sileyim arkadaşlar. Enes hiç mi araba süremiyorsun?
Kanka sıkıntı var ya. Arabada hız sınırı var benim ha. Ondan hızlı.
Senin araba kötüymüş ya ben.
Ama hızlı gidiyorum değil mi?
Ben ineceğim. Enes'in evini bu arada <laughs> arkadaşlar banladılar. Şöyle ben Lamborghini'mle.
Ha ben hızımı yavaşlatacağım ya.
Arkadaşlar buradan. Enes sen bittin ha.
Niye?
Bittin. Ne oldu lan?
Kanka karavan alarak başka yerlere geçecek mi? Ha?
Ben hızımı %100 yaptım ha. Yani 55'te 55 yaptım hızımı. Bak bak.
Bendeki de 55'te 55.
Bir çekil bak. Niye bu kadar yavaş?
Bendeki 55.
He, 55'te 55 işte.
Benimki 55.
Benimki de. Seninki 1.55 mi?
55.
Ha, benimki de 55. Evet arkadaşlar şuradan dönüyorum.
Kanka.
Ha. Şöyle güzel rahatlatıcı bir araba videosu çekelim arkadaşlar.
Karavan falan alak mı şu anda?
Karavan alak kanka. Arkadaşlar.
Doğduğumuz yere gelek karavan alak.
Ya ben direkt karavana bağlayacağım.
Ya kanka ya.
Hiçbir şey yapmadan ben direkt karavan alacağım oğlum ya.
Ben doğduğumuz yerdeyim, geliyorsan gel.
Şu mu karavan? He. Ben aldım.
Kanka doğduğumuz yere gel ya.
Geliyorum oğlum, karavanı aldım. Arkadaşlar PUBG videosu gelmesini istiyorsanız bu videoya 5 like gelsin arkadaşlar. 5 like yeterli.
Şu anda çekebiliriz.
Şu an 5 like gelsin çekelim arkadaşlar. 5 like 10 izlenmeyi geçsin arkadaşlar. Neredesin sen? Ben doğma yerinin oradayım, karavanda.
Kanka ben karavan bulamıyorum ya.
Ben karavandayım. Biri geliyor. Git.
Ben karavan alıyorum bekle.
Gel gel gel, buradayım ben.
Ben de alayım mı?
Gel bana bin ya, sen alma.
Hadi.
Arkadaşlar güzel bir çimen alana geçeceğiz. Orada da karavanımızı durduracağız arkadaşlar. Sonra orada da duracağız arkadaşlar.
Mami.
Evet arkadaşlar şöyle Brookhaven Star Blast mi okuyamadım ya. Star Blast'in yanına
Dağlara falan çıkak mı?
daha iyi çıkıyoruz.
Kanka bir gel. Kanka bir gelsene. Kanka bir gel. Bir arabadan insene.
Niye?
İn.
İndim.
Bir getir telefonu bana bir getirsene kanka, gizli bir yer var. Oraya gidelim.
Ben gitmeyeceğim ya.
Bana bak. Gölevi. Gölevi.
Ya oğlum ben orayı biliyorum ya.
Gel buraya gel.
Ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Buraya gel kanka ya.
Arkadaşlar ben dağa çıkacağım.
Oğlum buradaki dağa çıkacağız.
Oğlum ben bu dağa çıkacağım. Bu dağ daha iyi.
Ya kanka buradaki dağ daha iyi ya.
Bu da dağ daha iyi. Daha daha iyi.
Hadi.
Hepimiz buna.
Hepimiz aynıyız. Hırçılık yapmayın. Lütfen bizden of korkmayın. Çocuklara bakmayın. Arkadaşlar burada kapatıyoruz arkadaşlar. Burada mola vereceğiz. Ve içini göstereceğim size karavanın arkadaşlar.
Kanka neredesin?
Karavanın içindeyim kanka. İçine gireceğim.
Tam olarak neredesin yani?
Oğlum ben oradaki dağa çıktım. Şuradan girdim arkadaşlar.
Hepimiz buna.
Çok güzel. Burada şoför yeri. Burada direkt şoför yerimiz.
Kanka bekle, daha çıkıyorum.
Sonra arkadaşlar burada bir banyo var. Burada televizyon var arkadaşlar. Böyle koltuklarımız var arkadaşlar.
Aa, merhaba.
Sonra arkadaşlar yatağımız var arkadaşlar.
Oha, Beycan ne yaptı lan?
Videomuzda çok güzel bir yer oldu arkadaşlar. Böyleydi arkadaşlar. Burada dolap falan da var. Burada videoyu bitirelim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Kanka niye ya? Ya kanka niye?
Görüşürüz.